Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik ilk 12 konu kampımıza 4. video ile devam ediyoruz. Bu videoda asal sayılarla ilgili konumuzu anlatacağız. Ve daha sonra kampta kullandığımız Matematik ilk 12 konu kitabından burada gerekli yerlerden ödevleri vereceğim arkadaşlar. Bir önceki konumuzda da basamak kavramı ile ilgili ödevleri, oradaki testlerin tamamını hatta ödev olarak vermiştik. Ve sizlere onları yapmanızı, tamamlamanızı istemiştim sizlerden. Umarım herkes ödevlerini tamamlamıştır. Hatta asal sayılara kadar bütün kitap bitmiştir diye düşünüyorum. Şimdi de konumuzu iyi bir şekilde dinleyelim, verimli bir şekilde dinleyelim ve daha sonra hemen arkasından da verdiğim ödevleri yapalım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden konu anlatımımıza geçelim o halde. Herkese merhabalar arkadaşlar. Matematik ilk 12 konu kampımıza asal sayılar konumuz ile devam ediyoruz. İlk olarak asal sayıların tanımını yapmakla başlayalım. 1 ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük tam sayılara biz asal sayılar denir diyoruz. Bunlara en küçük olarak 2 sayısıyla başlıyoruz. Yani en küçük asal sayımız 2'dir. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bunların her birine dikkat ettiyseniz 1 ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan sayılar. Mesela 17 sayısı sadece 1'e ve kendisine bölünebilir. Ya da 5 sayısı 1'e ve kendisine bölünebilir. Bunların dışında 1 ve kendisinden başka hiçbir şekilde pozitif bölenleri yoktur. Dediğim gibi en küçük asal sayımız 2'dir ve 2'den başka da çift asal sayı yoktur arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz hepsi bunların tek sayılar. Bir tek 2 sayısı çift sayı olarak asal sayı olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Örneğimize bakalım şimdi. A, B, C asal sayıları için demiş. A çarpı B çarpı C 42 olduğuna göre A sayısı en çok kaçtır? Şimdi şöyle yazalım. A çarpı B çarpı C sayısı burada çarpımlarının 42 olduğunu söylüyor. Ve biz bunların arasında A'nın en büyük olmasını ve hepsinin de asal olmasını istiyoruz. Şimdi A'nın en büyük olabilmesi için o zaman diğerlerinin olabildiğince en küçük olması lazım. Asal sayı olduğunu söylüyor. Şöyle desek mesela B'ye 2 desem en küçük asal sayımız 2. Farklı dememiş, C'ye de 2 diyebilirim. Burada 2 çarpı 2 dediğimiz zaman burada 4, 42 sayısı 4'e bölünmez. O zaman herhangi bir tanesini mesela 3 yapalım. 3 çarpı 2'den 6 olur. O zaman A'ya da buradan 7 diyebiliriz. Ve şu an her biri de birer asal sayı ve A'nın alabileceği en büyük değer de o zaman 7 sayısı gelmiş oluyor. Bir diğer örneğimize bakalım. MN doğal sayıları için demiş. M kare eksi N kare 29 olduğuna göre M çarpı N kaçtır demiş. Şimdi burada M kare eksi N kare, 2 kare farkını düşünelim burada. 2 kare farkında şöyle açabiliyorduk biz bunları. M kare eksi N kare aynı zamanda M eksi N çarpı M artı N ifadesine eşittir. Ve bu ifade de 29'a eşitmiş.
29 dikkat ettiyseniz bir asal sayı. Sadece kendisine ve 1'e bölünebilen bir sayı. Şimdi bununla ilgili hemen küçük bir notumuz var. Ona bakalım. Daha sonra devam edeceğim örneğimize. A, B elemanları pozitif doğal sayı ve P asal sayı olmak üzere demiş. Şimdi herhangi iki pozitif doğal sayının çarpımı bir asal sayıya eşit ise iki farklı durum oluşabilir. Ya A sayısı, yani bunlardan bir tanesi P, diğeri 1'dir veya A sayısı 1 ise B sayısı P'ye eşittir. Bunun başka hiçbir şekilde ihtimali yok. Çünkü zaten P asal olduğu için çarpanları ya kendisidir ya da 1'dir. O zaman bu ifadelere baktığımız zaman bunlardan bir tanesi 1, bir tanesi de 29 olacak. Şöyle diyelim M eksi N'ye 1, bunu veya bunu yapacağız. M eksi N'ye 1, M artı N'ye de 29 dediğimiz zaman çarpımları 29 olacak. Şimdi buradaki M ve N sayılarını bulmaya çalışalım. M eksi N'ye 1 dedik. M artı N sayılarını ise buradaki toplama ise 29 dedik. Şimdi M ve N'yi bulabilmek için de bunları yok etme metodu yaparak kullanalım. Taraf tarafa topladığımız zaman eksi N artı N gidecek. Buradan 2M eşittir. Bunları topladığımız zaman 30. 2'ye böldüğümüz zaman ise M sayısı buradan 15 geldi. M'yi herhangi bir denklemde yerine yazdığımız zaman da N sayısı da buradan 14 oldu. Bizden istediği M ile N'nin çarpımı, yani 15 çarpı 14'ü bizden istemiş. Buradan da cevabımız 15 çarpı 14'ten 210 geldi. Devam edelim bir sonraki sayfamıza. A, B ve C asal sayıları için demiş. 11 üzeri A eksi B eşittir C olduğuna göre buradaki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi şöyle yazalım tekrar bu denklemimizi. 11 üzeri A eksi B eşittir C. Şimdi C sayısı bir asal sayı olacak. Mesela burada A eksi B'yi şöyle düşünelim. A eksi B sayısı şöyle olmuş olsaydı, kuvveti mesela 0 gelmiş olsaydı C sayısı 1 olurdu. Ama bir asal sayı değil. A eksi B mesela 1 gelirse 11'in birinci kuvvetinden yine 11 olacak ve C 11 gelir. 11 asal sayı. Peki bunun dışında mesela A eksi B 2 olsaydı 11'in karesinden 121 gelecekti ama 121 sayısının bölenleri sadece 11 ve 1 değil, aynı zamanda 121'e de bölünür. Dolayısıyla burası artık 11'in kuvvetleri, ikinci, üçüncü kuvvetleri asal sayı olmaktan çıkacak. Dolayısıyla C de asal olmayacak. O zaman buradaki C'yi asal yapan tek sayımız burada 11'in birinci kuvvetinden C'nin 11 olması. O zaman C sayımızı bulduk. A eksi B'nin de burada 1 olması gerektiğini söylemiştik. Onu da şöyle diyelim. A eksi B sayısı 1 olacak. Buna göre aralarında burada bir fark olacak şekilde yine A ve B asal sayı diyeceğiz burada. Aralarında birer fark. Mesela şöyle birkaç tane asal sayımızı yazdığımız zaman 2, 3, 5, 7 şeklinde 11 şeklinde devam ediyordu. Burada mesela aralarındaki farka baktığımız zaman bunların ikişer, burada 4 fark var.
Bize arada bir fark olan lazım. Onlar da sadece 2 ile 3'ün arasında var. Yani A sayısı 3, B sayısı 2 olursa 3 eksi 2'den cevap 1 gelir. Dolayısıyla buradan A ve B sayılarını da bulmuş olduk. Hemen onları da yazalım. A sayısı 3, B sayısı 2. 3 çarpı 2 artı 11'in sonucunu bizden istiyor. Buradan 6 artı 11'den cevabımız 17 geldi. Aralarında asal sayılar ile devam edelim. Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan tam sayılara aralarında asal sayılar denir diyoruz. Şimdi normalde mesela asal sayılar dediğimiz zaman normalde bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. Aralarında asal olduğunda ise birden başka ortak böleni olmayan sayılardan bahsediyoruz. Mesela 8 ile 15'i örnek olarak vermiş. 8 sayısıyla 15'i bölebileceğimiz ortak tek bir tane sayı var, o da 1. 2'ye bölünür, 2'ye bölünmez, 3'e bölünür, 8 3'e bölünmez gibi. Dolayısıyla bunların eğer birden başka ortak pozitif böleni yoksa bunları biz aralarında asal sayılar diyoruz. Mesela 4 ile 9 yine aynı şekilde sadece 1'e bölünebilirler ortak olarak. 17 ve 27 ortak olarak sadece 1'e bölünebilirler. Dolayısıyla bu sayılar aralarında asal sayılardır diyoruz. Ardışık tam sayılar da aralarında asaldır. Mesela 2, 3. Burada aralarında burada ardışık tam sayılardan bahsediyoruz. 2 ve 3. Aynı zamanda 2 ve 3 ortak birden başka ortak böleni olmadığı için aynı zamanda da aralarında asal sayılardır. Mesela 12, 13 diyelim. Ardışık sayılar yine aynı şekilde birden başka ortak bölenleri olmadığı için bu sayılar da aralarında asaldır. Ardışık tek tam sayılar da aralarında asaldır demiş. Mesela 3, 5. Ardışık tek tam sayılar yine aynı şekilde bunların birden başka ortak böleni olmadığı için yine bunlar da aralarında asaldır diyoruz. Pozitif tam sayıların hepsi 1 ile aralarında asaldır. Yani mesela herhangi bir tane sayı 20 sayısını aldık mesela 20 ile 1. 20 ile 1'in ortak olarak sadece 1'e bölündüğünü görebiliyoruz zaten. 1 sonuçta sayısı sadece 1'e bölünebiliyor. Dolayısıyla 1 ile herhangi pozitif tam sayı her zaman için aralarında asaldır. Şunu da ekleyelim. Sayıların aralarında asal olabilmesi için illa asal olmaları gerekmiyor. Yani böyle bir ön yargı olabiliyor bazen. Bu şekilde değil. Mesela burada 12 asal değil ama 13 asal. Biri asal olabilir, olmayabilir, hiç fark etmez. Mesela 8 ile 15. Hiçbiri asal sayılar değil ama aralarında asal sayılar. Bunlara da dikkat edelim. Örneğine bakalım şimdi. A ve B aralarında asal sayılardır demiş. Buna göre A ile B'nin çarpımı 48 olduğuna göre A, B sıralı ikilisini bizden istemiş. Kaç tane yazılabilir? Şimdi şöyle yazalım. A çarpı B 48. Aralarında asal sayılar olacaklar. Mesela 1 ile 48. 1 zaten hepsiyle aralarında asaldı. 1'e 48 şeklinde yazabilirim. 2'ye mesela 24 desem aralarında asal değil. Bunların ikisi aynı zamanda 2'ye bölünür. 3'e 16 dersek aralarında asaldır. Sadece 1'e bölünürler. Daha sonra mesela 4'e 12 desek aralarında asal değil.
48'i bölebilecek şekilde mesela 6 desek 6'ya buradan 8 diyebiliriz. Yine aynı şekilde aralarında asal değil. 8'e 6 dediğim zaman zaten bundan sonrasında geriye döndük. Dolayısıyla AB sıralı ikililerimiz bu şekilde olabilir. Bir de bunların tersleri olabilir. Yani 48'e 1, 16'ya 3 şeklinde. Dolayısıyla 4 farklı sıralı ikili vardır diyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. A eksi 2 ve 2b artı 1 sayıları aralarında asal olmak üzere eşitliği verilmiş. Buna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır? Şimdi şöyle diyelim, bu sayılar aralarında asalsa 42 ve 54'ü de sadeleştirme yapabiliriz burada. Mesela 6'ya böldük 7, 6'ya böldük 9 geldi. Yani şu anda A eksi 2 bölü 2b artı 1 eşittir 7 bölü 9 geldi. Bize zaten a eksi 2 ve 2b artı 1'in aralarında asal olduğunu söyledi. 7 ve 9 da aralarında asal. O zaman burada kural gereği a eksi 2 7'ye eşit, 2b artı 1 de 9'a eşit olacak. Yani buradan a eksi 2'yi 7'ye eşitlediğimiz zaman a sayısı 9 geldi. 2b artı 1'i 9'a eşitlediğimiz zaman ise 2b eşittir 8. 2'ye böldüğümüz zaman da b sayısı da buradan 4 oldu. Bizden a ile b'nin çarpımını istediğine göre 9 çarpı 4'ten cevabımız 36 geldi. Şimdi asal çarpanlarını ayırma konusuna gelelim. Öncelikle 120 sayısını asal çarpanlarına ayırarak burada asal çarpanlarını yazalım. İlk olarak 2 sayısına bölmekle başlıyoruz. 120 sayısını 2'ye böldüğümüz zaman 60 geldi. 60'ı tekrar 2'ye böldüm, 30 geldi. 30'u 2'ye böldüm, bölünmeyene kadar 2'ye bölmeye devam ediyorum. 30'u 2'ye böldüm, buradan 15 geldi. 15 2'ye bölünmediği için artık 3 asal sayısına geçtim. 15'i 3'e böldüm, buradan 5 geldi. 5 de 3'e bölünmeyeceğine göre bir sonraki asal sayımız 5'e böldüm. 5'i 5'e böldüğümde 1 geldi ve tamamı bölünmüş oldu. O zaman 120 sayısının çarpanlarını yazdığımız zaman 2'den 3 tane olduğu için 2 üzeri 3, 3'ten 1 tane var 3 üzeri 1, 5 tane 1 tane var 5 üzeri 1 şeklinde yazarak 120 sayısını asal çarpanlarına ayırmış oluyoruz. Sorumuza bakalım. ABC pozitif tam sayıları için demiş olduğuna göre ABC toplamı kaçtır? Yani bizden 700 sayısının içerisinde kaç tane 2, kaç tane 5, kaç tane 7 olduğunu soruyor. O zaman asal çarpanlarına ayıralım. Öncelikle 2'ye böldüm 350 geldi. Tekrar 2'ye böldüm 100, buradan 150, 175 geldi. Şimdi 175 sayısı 2'ye bölünmeyeceği için diğer asalımıza geçtik 3. 175 3'e de bölünmeyeceği için o zaman direkt 3'ü de atladım, 5'e geldim. 175 sayısını 5'e böldüğümüz zaman burada kaç defa gelecek? Şöyle diyelim, buradan 20 defa gelecek, buradan 15, yani 35 defa gelmiş oldu. 35'i tekrar 5'e böldüğümüz zaman 7 oldu.
7 5'e bölünmeyeceği için 7'ye böldük. 7'nin 7'ye bölümünden de 1 geldi. Yani burada 2 üzeri a dediğinde şöyle yazalım. 2'den 2 tane varmış. 2 üzeri 2 çarpı 5'ten 2 tane varmış. 5 üzeri 2. 7'den de bir tane olduğu için 7 üzeri 1 geldi. Bizden A, B, C sayılarını yani kuvvetlerin toplamını istiyor. A sayısını 2, B sayısını 2, C sayısını ise 1 bulduk. Dolayısıyla toplamımız 5 geldi. Devam edelim. Bir diğer sorumuzda x ve y pozitif tam sayılar olmak üzere demiş. Sayıları aralarında asaldır. Buna göre eşitliğini sağlayan x ve y değerleri için x ve y'nin çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi burada şöyle yapalım. Mesela bu ifadeleri buradan elde etmeye çalışsak. 3xy artı 6x eksi y eşittir 17 eşitliği için. Mesela 3xy'yi elde etmek aslında şöyle diyebiliriz. Bu iki ifadeyi, iki sayıyı çarptığımız zaman 3xy'yi elde ediyoruz. Şöyle desek 3x eksi 1 ile y artı 2 sayılarını çarptığımız zaman ne elde ediyoruz bakalım. 3x ile y'yi çarptığımız zaman buradan 3xy geldi. 3x ile artı 2'yi çarptığımız zaman buradan artı 6x geldi. Eksi 1 ile y'yi çarptık eksi y. Eksi 1 ile 2'yi çarptık eksi 2. Şimdi biz bu sayıları çarptığımız zaman bu ifadeyi elde ettik. O zaman şöyle diyelim. Biz mesela şuradaki kısmın aslında burada bulmuş olduk. Şöyle desek mesela bu eşitlikte eksi 2 eksi var burada. Ben bu denkleme eksi 2 eklersem bunu elde etmek için. Aynı şekilde eşitliği bozmamak için eşitliğin diğer tarafına da eksi 2 eklersem denklemimiz şöyle olacak. 3xy artı 6x eksi y eksi 2 eşittir 17 eksi 2'den de 15. Ben zaten biraz önce bu ifadeyi bu ikisinin çarpımından bulmuştum. O zaman buradaki denklemin yerine 3x eksi 1 çarpı y artı 2 yazıyorum ve bu ifade de 15'e eşit. Şimdi artık x, y sayılarını bulmamız kolay olacak burada. Değer yazacağız. Yani çarpımlarının 15 olabilmesi için neler olabilir onlara bakalım. X, y pozitif tam sayılar demişti. Mesela ben burasına 1 dediğim zaman burasına 15 diyebilirim. Bunun dışında 3 dediğim zaman buraya 5 diyebilirim. 5 dediğim zaman 3 diyebilirim. Çarpımları 15 olacak şekilde. 15 dediğim zaman ise 1 diyebilirim. Buna sağlayacak şekilde x, y pozitif tam sayıların burada x ve y sayılarının pozitif tam sayı olması lazım. Mesela 3x eksi 1'i 1 yapabiliyor muyuz ona bakalım. 3x eksi 1 eşittir 1 olması için buradan 3x eşittir 2 gelir ve x buradan bir tam sayı olmaz. O zaman bunu alamayız. 3 yapabilir miyiz? 3x eksi 1'i 3 dediğimiz zaman buradan 3x eşittir 4 olur ve x yine bir pozitif tam sayı gelmez. 3x eksi 1'i 5 yapalım.
5'e eşitlediğimiz zaman 3x eşittir 6, x değerimiz buradan 2 olur. Aynı şekilde y artı 2'nin de 3 olması lazım. Onu da kontrol edelim. Y artı 2 3 olması için y'nin buradan 1 olması lazım. İkisi de tam sayı olduğuna göre x'e 2, y'ye 1 sayılarını yazabilirim. Bu oldu. Bunu da deneyelim. 15'e 1 olabilir mi? Mesela 3x eksi 1'i 15'e eşitlediğimiz zaman 3x eşittir 16 olur. Yine bir tam sayı olmaz. Dolayısıyla bir tek x ve y değerlerini sağlayan x'in 2, y'nin 1 olması. Bizden de bunların çarpımını istediği için cevabımız 2 geldi. Diğer örneğimizde A bir asal sayı, B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi A kare eşittir B artı 2 çarpı C artı 5 demiş. Hemen sağdaki özelliğimize dikkat edelim. A sayısı bir asal sayı, buradaki gibi A asal sayı olacak şekilde A kare sayısı için bu sayı asal olduğu için mesela 11'i düşünelim. 11'in karesi mesela 121. 121 sayısını biz ister 11 çarpı 11 olarak yazabiliriz. Ya da yine aynı şekilde A kare yani 11'in karesini 121 sayısını 121 çarpı 1 olarak yazabiliriz. Yani bunu iki farklı şekilde gösterebiliyormuşuz. O zaman buradaki örnekte de bunu uygulayacağız. A kare sayısında B artı 2 ve C artı 15 için. Şimdi ikisi de burada mesela A çarpı A'yı ya da A kare çarpı 1'i uygulayacağım. Ben burada B ve C sayıları hakkında yorum yapmak istiyorum. Şimdi iki farklı durumda yapabiliriz dedik. Burasını A, burasını A diyebilirim. Ama B artı 2 ve C artı 5'i A'ya eşitlediğim zaman B ve C sayıları hakkında bilgi edinemem. O zaman diğer durumu incelesem mesela bunlardan birini A kare, diğerinin de 1 olma ihtimalini düşünelim. Ya da tam tersi burası 1 olduğunda burasının A kare olma ihtimalini düşüneceğim. Şimdi C artı 5 öncelikle ilkine baktığım zaman C artı 5'in 1 olma durumu var burada. C artı 5 sayısının 1 olması için buradan ise C sayısının eksi 4 olması gerekiyor. Şimdi buradaki sayımız ise B ve C sayılarının bize birer pozitif tam sayı olduğunu söylemişti. Bu şekilde o zaman gelmez. Şimdi ikisinin de A sayılarına eşit olma durumlarını düşünürsek burada mesela şöyle diyelim. B artı 2 sayısı A'ya eşit. C artı 5 sayısı da aynı şekilde A'ya eşit olacak. Buna göre burada A sayısının asal sayı olabilmesi için B'ye ve C'ye neler yazabilirim onu düşüneceğim. Buradaki ihtimal dediğim gibi iki farklı ihtimali düşündüm. A kareye 1, 1'e A kare yazdığım zaman bunların 1 olma durumunda eksi 4 geldi. Yani negatif sayı. Aynı şekilde B artı 2'ye 1 dediğim zaman B de negatif sayı gelir. Dolayısıyla bu durumları uygulayamadım. Bunların olabilecek tek bir durum var demek ki ikisinin de A'ya eşit olma durumları. Buradan şimdi B ve C sayılarını bulmaya çalışacağım. Yorum yapacağım. A sayısı sonuçta bir asal sayıdan bahsediyoruz. Mesela A sayısının asal olacak şekilde şöyle söyleyebilirim. A'yı mesela 7 sayısı olarak aldığımızı düşünelim. A sayısı 7 ise asal sayı aldım, herhangi bir asal sayı. B sayısı buradan 5 olur. Yani tek sayı gelir.
Daha sonra aynı şekilde A'yı mesela burada 7 aldığımız zaman ise C sayısı buradan 2 gelir. Dolayısıyla biz C'nin burada çift sayı, B'nin de tek sayı olduğunu bulmuş olduk. Şöyle yazalım. B sayısı tek sayı, C sayısı ise çift sayı olacak. Şimdi buradaki öncüleri inceleyelim. B artı C tek sayıdır demiş. Biri tek, biri çift olduğunda tekle çifti topladığımız zaman cevap tek gelir. B ile C'nin çarpımı çifttir. Biri tek, biri çift ise çarpımları çift sayıdır. İkinci öncül de doğru. B eksi C 3'tür demiş. Şimdi buradaki değer de mesela verdiğimiz değerleri düşünebiliriz. 5'e 2 mesela geldi burada. Çıkardığımız zaman 5 eksi 2'den 3 ifadesi yine doğru. Peki başka bir sayı vermiş olsaydık, mesela A'ya başka bir asal sayı versem, A'ya mesela 11 vermiş olsam B sayısı buradan 9 gelecek. Aynı şekilde A'ya 11 burada verdiğimiz zaman C sayısı 6 olacak. Ben B'ye 9, C'ye 6 verdiğim zaman yine aynı şekilde 9 eksi 6'dan aradaki fark yine 3 geldi. Demek ki bu ifademiz de doğru oldu. O zaman cevabımız 1, 2, 3 olacak şekilde E şıkkı gelmiş oluyor. X ve Y pozitif tam sayıları için eşitliği veriliyor. Buna göre Y'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi 72 sayısını asal çarpanlarına ayırıp bu şekilde üslü hale getirmeye çalışalım öncelikle. 72'yi 2'ye böldüm 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9 geldi, 3'e böldük 3 geldi, 3'e böldük 1 geldi. Yani ben 72 sayısı yerine 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 yazabilirim. Buradaki 72 sayısı yerine artık bunu yazacağım. Yani buradan 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı x üzeri 2 var eşittir y üzeri 5. Şimdi y'nin alabileceği en küçük değeri istemiş bizden. Buradaki değer için kuvvetlerini öncelikle buradaki değerlerde mesela x sayısı yerine ne yazmalıyım ki bu ifade y'nin alabileceği en küçük değer olsun diye bakıyorum. Şimdi mesela x kare sayısını verdi bize. Buradaki x gördüğümüz yere şöyle yazdığımızı düşünelim. Mesela 2 üzeri 3. Bizim 2 tane daha 2'ye ihtiyacımız var. Kuvvetleri burası 5 olduğu için bunların kuvvetlerini 5 yapmaya çalışacağım. 2 üzeri 3 verdi mesela. Ben buradaki x sayısı yerine, x sayısının içerisine 2 üzeri mesela 2 sadece 2 üzeri 1 yazarsam zaten x üzeri 2 dediği için x kareden dolayı 2 üzeri 2 gelmiş olacak bunun tamamı için. Bunun dışında 3 üzeri 2 sayısının yine aynı şekilde 3 üzeri 5 olabilmesi için, kuvvetin 5 olabilmesi için buradaki x sayısı yerine x kare sayısı yerine 3 üzeri 3 yazmam lazım. Bunları artık yerine yazdıysam sayımız şu hale gelecek. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı x kare yerine bu sayıları yazıyorum. 2 üzeri 2, 3 üzeri 3 eşittir y üzeri 5 geldi. Şimdi üslü sayılardan bunları şöyle yazacağım. 2 üzeri 5. Aynı şekilde burası da 3 üzeri 5 eşittir y üzeri 5 geldi.
Yine üslü sayıların özellikleri gereği kuvvetler eşit olduğu için 2 çarpı 3'ün 5. kuvveti y üzeri 5'e eşit oldu. Buradan 6 üzeri 5 eşittir y üzeri 5'ten y sayısını 6 olarak olabilecek en küçük değerini bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Diğer sorumuzda P asal sayı ve A pozitif tam sayı olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi denklemimizi şöyle tekrar yazalım. P eşittir A kare artı 3 verilmiş. A pozitif tam sayı ve P asal sayı olacak. Mesela ben A sayısı yerine 1 yazmış olsam 1'in karesinden burası yine 1 gelecek. 3 artı 1'den ise burası 4. P asal sayı olmadı. Bunun dışında A'ya pozitif tam sayı 2 dersem eğer 2'nin karesinden 4 gelecek. 4 artı 3'ten burası 7 ve P asal sayı gelmiş oldu. Dolayısıyla bu şekilde sağlandı. İfadelerin hangileri doğrudur demiş. A tek sayıdır. A sayısına biz burada 2 demiştik. 2'nin karesinden 4 geldi ve P asal sayı oldu. Mesela A'ya 3 demiş olsaydık 3'ün karesinden 9 olacaktı. 9 artı 3 ise 12 olacak. 12 asal sayı olmadığı için sağlamayacak. O zaman A'nın 2 olduğu, yani buradaki tek sayı olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. P eksi 7 asal sayıdır demiş. Şimdi P sayısını biz 7 bulduk. 7 eksi 7 yani 0 sayısı asal olmadığı için burası da yine yanlış. Başka bir değer vermiş olsaydık mesela A 4 olmuş olsaydı 4'ün karesinden 16 gelecekti. 16 artı 3'ten 9. P sayısı yine aynı şekilde asal sayı oldu 19 sayısı. 19'dan 7'yi çıkarttığım zaman 12 sayısı yine asal değil. O yüzden ikinci öncülümüz yanlış. P sayısının 4 ile bölümünden kalan 3'tür. 7'yi 4'e böldüğümüz zaman da kalan 3'tür. Aynı şekilde 19'u 4'e böldüğümüz zaman da kalan yine 3'tür. Dolayısıyla 3. öncülümüz doğru. Ve cevabımız yalnız 3 geldi. Bir sonraki sorumuzda x, y, z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere demiş, eşitlikleri veriliyor. Buna göre x, y, z'nin toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yazalım burada. X çarpı y eksi z sayısı burada 12. Y çarpı z eksi x ise 33'e eşitmiş. Şimdi buradaki değerleri düşünelim. Mesela 33 ile başlasam, 33'ün sonuçta çarpanlarını düşünsek mesela şöyle olabilir. 1'e 33 şeklinde olabilir ama 1'e 33 olduğu zaman mesela 1 asal sayı olmadığı için buraya yazamam. Bunun dışında şöyle olabilir. 3'e 11 şeklinde yazabiliriz. Mesela y 3 asal sayı birbirinden farklı olmaları lazım. Z eksi x'in de 11 olursa eğer çarpımları 33 olur. Şimdi burayı düşünelim bir de. Mesela burada y sayısına 3 yazdığımız zaman 3 eksi mesela z'nin de asal olması gerekiyor. 3 eksi 2 1 olur.
X'e ise 12 kalır. 12 çarpı 1'den 12 gelir ama x buradaki 12 asal sayı değil. Dolayısıyla bu şekilde alamayız. Buradaki y sayısı 3 olduğu zaman bu ifadeyi sağlamıyor. Tam tersini yazsak y'ye 11, sonuçta asal sayı z eksi x 3 olsa. Şimdi burada y'ye bu sefer 11 yazdığımız zaman z'ye yine bir asal sayı yazacağız. Burada y sayımız belli, z eksi x sayımız ise 3. Z eksi x'in 3 olabilmesi için şimdi değerleri düşünelim, asal sayılarımızı düşünelim. Mesela ne olabilir burada? Sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11 şeklinde devam ediyordu. Bize arada 3 fark olması lazım. Mesela burada arada 3 fark olacak şekilde neyi düşünebiliriz? 11, burada bir sonrakinde 13, mesela 17, 19 şeklinde devam ediyor. Aralarında 3 fark olan sayılar lazım bize ama z eksi x'in burada aradaki farkı 3 yapacak bir sayımız bir tek 5 ve 2 var. Bunların dışında hiçbiri gelmiyor. O zaman z sayısı 5, x'in 2 olma durumunu düşünelim. Yani şöyle diyelim, z sayısı 5, x'in 2 olma durumunda burası 3, y 11 geldi. Peki burada sağlayacak mı? Z'ye 5 yazdığımız zaman 11 eksi 5'ten 6. Burada 12 olabilmesi için x'in 2. Evet, burada da x'e 2 demiştik. Dolayısıyla sağlamış oldu. Yani x sayısına 2, y sayısına 11, z sayısına 5 dediğimiz zaman bu eşitlikler sağlanıyor. Bizden toplamlarını istemişti. 2 artı 11 artı 5'ten cevabımız 16 artı 2'den 18 geldi. Evet, son olarak da ödüllü sorumuza geldik arkadaşlar. Ödüllü sorunun da cevabını yorumlarda sizlerden yazmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Herkes dikkatli bir şekilde soruyu çözmeye çalışsın. Buna benzer bir soru çözmüştük zaten. Çözmeye çalışıp yorumlarda da cevabı yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Şimdi ödev kısmımıza gelelim artık. Matematik ilk 12 konu kampı kitabımızdaki ödevlerimize bakalım. Basamak kavramı ile ilgili ödevimizi vermiştik. Buradaki bütün testler bitecek demiştik. Çünkü amacımız kitabın tamamını bitirmekti. Hemen geçelim bunları. Şimdi ise asal sayılarla ilgili ödevimize bakıyoruz. Asal sayılarda da yine 13 adımdan oluşuyor arkadaşlar. Burada düzey düzey bu soruları mutlaka çözelim. 9. adım, 11. adım ve 13. adımda bunlar adımlar bitiyor. Ve daha sonrasında ise asal sayılarla ilgili bir tane testimiz var arkadaşlar. Bunu da tamamlayıp asal sayılarla ilgili ödevimizi bitirmiş olacağız. Bir sonraki konumuzda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dördüncü videomuzda tamamladığımıza göre asal sayılar konusunu öğrendik demektir arkadaşlar. Şimdi bu öğrendiklerimizi unutmamanız için ve bunları pekiştirebilmek için verdiğim ödevleri tamamlamanız lazım arkadaşlar. Hiç zaman kaybetmeden videonun hemen arkasından belki biraz dinlenerek hemen ödevleri çözmeye başlayalım. Ve bir sonraki videoya kadar da bu konunun ödevlerini tamamlamış olalım arkadaşlar. Bir diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.